Kütahya Belediyesi 26 mahalleye tarımsal destekte bulundu. Geçtiğimiz yıllarda köyden mahalleye dönüşen ve tarım faaliyetlerinin yoğun olduğu 26 mahalleye 2860 kilogram yonca, 8650 kilo yulaf, 5850 kilo fiğ ve 10 milyon 550 bin adet mısır yem bitkisiyle tohum dağıtımı gerçekleştirildi.
Kütahya Belediye'mizin sınırları içerisinde bulunan 26 yeni mahallemizin muhtarına orada yaptıkları tarımsal üretimleri desteklemek amacıyla yemlikleri tohumu dağıtım töreni için bir araya geldik. Bu mahallelerimiz daha önce köy statüsünde olup son dönemde ilimize mahalle olarak katılan ama üretimlerini yerlerinde devam ettiren gerçekten Kütahya hemşehrilerimizin doyurulmasında, beslenmesinde çok ciddi emektar olan kıymetli mahallelerimiz.
Pandemi döneminde yaşanan sorunlar nedeniyle desteklerin artırıldığını belirten Belediye Başkanı Alim Işık, desteklerin süreceğini söyledi.
İçinde bulunduğumuz dönemde özellikle pandemi sürecinin etkisiyle 2 yıldır ciddi sorunlar yaşadılar. Daha önce sebze fidesi dağıtımıyla destek olmuştuk. Bu sene de yemlikleri tohumu dağıtımıyla mahallelerimizin üretimine destek olmak amacıyla belediye meclisimizin aldığı karar doğrultusunda tohumlarını aldık. Hayırlısıyla bugün dağıtımlarını yapacağız. Bir kez daha şimdiye kadar yapmış oldukları her türlü üretim için kendilerine teşekkür ediyorum.
Destekleriyle başkanımız zor günlerimizde bizlerin yanında olduğunu gösterdi diyen Kütahya Muhtarlar Derneği Başkanı Kadir Mandal şöyle konuştu.
Başkanım bu zor günlerde, çiftçilerimizin zor günlerinde bizim de bu çorbada tuzumuz bulunsun diyerek bizlere, çiftçilik yapan mahallelerimize güzel bir katkıda bulundu. Bu da Kütahya'da yine bir ilk, yine Alim Başkanımın ilklerinden birisi. Umarım bunun devamı gelir. Nasip olursa önümüzdeki senelerde de biz bunun devamını talep edeceğiz başkanımdan. Başkanım da bu konuyla ilgili titizlikle bu konunun üzerinde duruyor.
Törenin ardından destekler mahalle muhtarları aracılığıyla vatandaşlara dağıtıldı.